2022 yılı KPSS'nin iptal edildiği açıklandı. ÖSYM Başkanı Bayram Ali Ersoy öğle saatlerinde yaptığı açıklamada bugün, yani 4 Ağustos 2022 günü öğle saatlerinde yaptığı açıklamada 31 Temmuz'da yapılan KPSS oturumlarının iptal edildiğini açıkladı. Ersoy 6-7 Ağustos 2022 ve 14 Ağustos 2022'de yapılacak olan KPSS oturumları da ertelenmiştir. Yeni KPSS takvimi 17 Eylül'de başlayacaktır. Sınavı iptal edilen KPSS adaylarından gireceği yeni sınav için herhangi bir ilave ücret talep edilmeyecektir şeklinde bir açıklama yaptı arkadaşlar. Hepinizin bu konuda bilgisi olsun. 2022 yılı KPSS'ler iptal edilmiştir. Daha sonra gelecek olan yeni bilgilerle tekrar sizlerle bunu paylaşacağız. Şu an itibariyle bir yayın evinin deneme sınavı sorularıyla